Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in NATO'nun dağılacağını düşündüğünü belirterek, ancak dünya tarihinin en mükemmel savunma ittifakı hiç olmadığı kadar güçlü değerlendirmesinde bulundu. ABD Başkanı Biden, ABD Askeri Akademisi'nde mezuniyet töreninde konuştu. ABD'nin Ukrayna'ya desteğinin süreceğinin altını çizen Biden, bu ülkede Amerikan askerlerinin bulunmadığını söyledi. Bunu muhafaza etme konusunda kararlıyım diyen Biden, Putin'in NATO'nun dağılacağından emin olduğunu ve ittifakın gerekli birliğini sağlayamayacağını düşündüğünü anlattı. Biden ancak dünya tarihinin en mükemmel savunma ittifakı hiç bu kadar güçlü olmamıştı ifadesini kullandı. ABD'yi dünyanın süper gücü ve vazgeçilmez ülkesi olarak nitelendiren Biden, İsrail'e verdiği desteğin yanı sıra Gazze'ye de yardımlar yaptıklarına değindi. Biden, ABD ordusuna tarihi yatırımlar yaptığını belirterek gerekli olduğunda güç kullanmaktan kaçınmayacaklarına işaret etti.